Olay nokta com nokta tr'den herkese merhaba, ben Yaman Kaya. Bugün konuğumuz Profesör Doktor Sayın Kamuran Reçber, Bursa Uludağ Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümü öğretim üyesi kendisi. Kendisiyle Rusya-Ukrayna Savaşı'ndaki son gelişmeleri değerlendireceğiz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Hocam ben ilk olarak savaştaki son durumu nasıl gözlemlemektesiniz? Bir hayli de süre oldu. Rusya tam olarak amacına henüz ulaşabilmiş değil gibi gözüküyor ve ne kadar daha sürer sizce bu çatışma ortamı?
Yani burada tabii yani soruda da sizin yani yöneltmiş olduğunuz gibi e, işte amacı neyse onun amacı belki konuşabiliriz. E, o amaca ulaşılıncaya kadar bu devam edecek gibi gözüküyor. E, tabii ki e, Rusya Federasyonu'nun e, Ukrayna'ya yönelik aslında yani Ukrayna'yı hedefleyip aynı zamanda karşısında Avrupa Birliği üyesi devletleri, diğer yandan Amerika Birleşik Devletleri e, ve müttefiklerinden o bölgeye yönelik bir takım istemleri var. İşte bu istemler görsel ve yazılı basında çok tartışıldı. Bunlardan birincisi bu devleti NATO'ya almayın. İkincisi Avrupa Birliği'ne üyeliği gerçekleştirmeyin. Bunların olması halinde bu benim nüfuz alanım. Nüfuz alanına bir nevi sizin müdahaleniz e, şeklinde bu, bunu yorumladı. E, ve e, bunun dışında tali diyebileceğimiz ikinci düzeyde bir takım istemleri var. İşte geçmiş tarihlerde Finlandiya'nın, İsveç'in e, tarafsızlık politikaları oldu. Çok kısa süreli de olsa. Bunlara geri dönülmesi isteniyor ama bunların tarafsızlık politikasına geri dönmesi şu anda zaten teknik anlamda mümkün değil. Çünkü Avrupa Birliği üyesi devletler bunlar. E, böyle de bir e, durum var. E, şimdi e, yani yayına başlamadan önce işte kendi aramızda konuştuğumuz gibi e, bu savaş e, tabii ki şu anda karada belirli boyutlarda hava e, araçlarıyla e, devam ederken e, aslında işin arka planda ekonomik savaşa dönüştü. Dijital savaş, e, yani ekonomik savaş derken e, burada sadece hani e, basit anlamdaki yaptırımları kastetmiyoruz. İşte Rusya Federasyonu'nun banka sisteminden çıkarılması, dijital anlamda düşünecek olursak çeşitli sosyal medya e, araçlarına yönelik olarak bir takım engellemelerin yapılması ya da hizmetlerin e, sunulmasının kesilmesi, e, sportif anlamda yine bir savaş var. E, Rusya Federasyonu'na ait takımların çeşitli e, spor müsabakalarından men edilmesi ya da maçlarının iptal edilmesini düşünecek olursak e, bu e, tabii ki bir ekonomik savaşa ve dijital savaşa dönüştü. Bu savaşın e, neticesinde ya taraflar dediğimiz, bu ben sadece Ukrayna'yı bir taraf olarak görmüyorum, bunu özellikle belirteyim. Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleriyle Rusya Federasyonu'nun e, bence e, uzlaşmasıyla ancak bu e, çatışmanın ya da savaşın e, bitmesi mümkün olacak. Eğer bir uzlaşma orada olmazsa e, Bu çatışma ortamı bu haliyle e, devam edecek.
Devam
E, tabii ki e, yani Ukrayna'daki şimdi e, şeyi mücadele düşünülecek olursa hani bu mücadele sadece böyle Ukrayna'nın hani tek başına e, kendi e, askeri gücüyle e, yaptığı bir e, e, şey değil, e, ne diyelim, savaş değil. E, bu dışarıdan destekli diyebileceğimiz bir takım yardımlarla bu ancak olabilir. Yani nihayetinde e, iki kutup e tabii yani iki kutuplu sistemde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin gücü neyse bugün Rusya Federasyonu'nun gücü de hemen hemen aynı.
Aslında açık açık da geliyor hocam o yardımlar.
Böyle olunca da Ukrayna'nın e, bu güce karşı bu şekilde direnç göstermesi zaten beklenemezdi.
Mümkün değil aslında.
E, bu da e, dediğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin e, dolaylı da olsa hatta bazen e, doğrudan doğruya e, yardım etmeleriyle de e, ilintili olmaktadır. Şimdi yani soru vardır mutlaka, biraz sonra siz yönelteceksiniz ama bir şey daha ben e, belirtmek istiyorum.
Evet.
Şimdi bu e, çatışma ortamı olmadan önce şöyle deniliyordu, işte Avrupa Birliği üyesi bir e, devletin benimle sınır olmasını istemiyorum. Yine NATO üyesi bir devletin de sınır olmasını istemiyorum.
NATO üyesi istiyor.
Dolayısıyla ben burayı e, işgal edeceğim. E, bunu engelleyeceğim politikası. Bu da çok mantıklı gelmiyor bana. Çünkü siz orayı işgal ettiğinizde, hadi Kırım'daki gibi böyle hile yoluyla kendinize kattığınız takdirde sınır olacağınız yer yine Avrupa Birliği üyesi devletler ve NATO üyesi devletler olacak. Yani farklı bir devlet grubuyla siz sınır olmuyorsunuz ki.
Doğru.
Aynı şey orada da devam ediyor. Tabii buradaki e, en büyük e, bence e, problem ya da e, çatışma olgusu e, enerji alanlarının oradaki e, kontrolü e, ve aynı zamanda e, Orta Doğu'da özellikle Suriye üzerinde e, Amerika Birleşik Devletleri'nin müttefikleriyle Rusya Federasyonu'nun müttefiklerinin e, uzlaşamamasının verdiği bir gerilim de var. Yani bunlar böyle çatışma ortamını biraz oraya doğru e, taşıdılar gibi. E, bu sadece hani e, çatışma orada e, oluyor da e, odak burasıymış gibi algılanıyor. Ben bu görüşe de çok katılmıyorum. Yani dünyanın birçok noktasında bunların çıkar çatışmaları var ama çıkar çatışması e, işte basit diyebileceğimiz bir bölgeyle sınırlandırılıyor. Fakat bunun arka planında e, dünyanın değişik bölgelerinde özellikle Orta Doğu'yu mesela düşündüğümüzde Orta Doğu üzerinde henüz bunların uzlaşamadıkları, çatıştıkları, e, yani şey anlamda çatıştıkları, ekonomik vesaire veya düşünsel anlamda çatıştıkları bölgeler var. Burada bir uzlaşma e, sağlanabilmiş değil.
Orta Doğu'da bunlar doğrudan doğruya birbirleriyle çatışmadılar zaten. Taşeron diyebileceğimiz yapılanmaları kullandılar. E, bu yapılanmalar üzerinden de birbirlerine böyle bir üstünlük de sağlayamadılar. E, bunun neticesinde e, çatışma alanını Rusya Federasyonu buraya kaydırdı. Ben burada acaba bir üstünlük sağlayıp işte Ukrayna'da e, mevcut olan iktidarı devirip kendime yakın diyebileceğim bir iktidarı iş başına getirebilirim mi? Yani bana göre e, belirli noktalarda işgal olsa bile e, Ukrayna'nın bir bütün olarak Rusya Federasyonu'na ilhakı Rusya Federasyonu'nun planında yok. Yani iktidarı değiştirip kendine yakın diyebileceğimiz bir e, yapıyı iş başına getirip ondan sonra e, geri çekilmek.
Yani Belarus gibi bir ülke olmasını mı istiyor? O şekilde mi? Ya da Çeçenlerin zaman yıllarca maruz kaldıkları durumun neticesinde şu andaki gibi bir perspektife mi kavuşturmaya çalışıyor?
Yani evet. Ya Çeçenlerin tabii onların yani özerkliği var. Hani bağımsızlığı, böyle bağımsız bir devlet yapılanması yok. Hani sizin vermiş olduğunuz örnek Belarus ya da bizim tabirimizde Beyaz Rusya'nın e, böyle bir şeyi var. Rusya Federasyonu'na yakın yakınlığı var. Yani kendilerine yakın diyebileceğimiz bir e, iktidarlarının olduğunu söyleyebiliriz. Ama Ukrayna'da öyle bir şey yok. Yani bu Zelenski'nin e, aslında e, işte e, iş başına gelmesinden sonra işlerin gerildiğini görebiliyoruz. Zelenski'nin iş başına gelmesi de yani görsel ve yazılı basında biraz bu e, basite alınıyor gibime geliyor. İşte efendim bir komedyen geldi, bir devlet başkanı oldu falan gibi bu lanse ediliyor ama e, bu çok yani ama çok basit bir şey değil ki bu.
Yani her ülkenin tabii şeyi farklı yani yapısı.
Hani böyle iş başına böyle, böyle geldi ve e, böyle kendi başarısı olarak geldi diye lanse edemezsiniz. Bunun arkasında bir yani yapı veya güç var.
Tabii.
E, onu göz ardı etmemek lazım.
Hocam bir de yanılmıyorsam şu da var. Yani Zelenski'nin seçimdeki rakibi de aslında benzer politikaları savunan bir isimdi. Dolayısıyla ikisinin aslında toplandığınızda yüzde doksana varan hani bir şeyden bahsedilebilir. Hani o, o Amerikancı politikaları savunan, yani aslında şu an değil rakibi de kazanmış olsaydı gene aslında Zelenski'ye benzer bir hani Rus yanlısı bir e, başkan adayıyla hani arasında böyle çekişmeli bir yere sonucunda da iktidara gelmiş biri değil. Onu ifade etmeye çalışıyorum. Yanılıyorsam lütfen düzeltin.
E, yani fark etmez, tamam, ikiye, ikisinden biri de seçilmiş olsa yok yok öbürü Amerika Birleşik Devletleri yanlı biri olarak iş başına gelse de ama yine aynı bir sonuç olacaktı.
Yani ikisinin toplamı aslında bayağı farklı yani fazla yani oyları.
Rusya Federasyonu'nun müdahalesi gerçekleşecek.
Tabii. Peki hocam şunu sormak istiyorum.
Kendisine yakın olan kişi nihayetinde şeye kaçtı, Rusya Federasyonu.
Yok bunu evet. Bunu biraz da şundan dolayı sordum. Yani demek ki aslında halk yani yönünü batıya dönmek istiyor. Yani Rusya'dan uzaklaşmak istiyor. Bu sonuca varabiliriz yani. Seçmen en azından oy kullanan kitlenin böyle bir tercihi var. Hani artık onda da tabii seçim önceki süreçlerdeki o propaganda ve özellikle son dönemde ben de defalarca gittim Ukrayna'ya. Hep şunu gözlemliyorum. Çok ciddi bir Rusya karşıtlığı var. Yani özellikle bazı bölgelerinde. Tamam Odessa'da yine nispeten daha fazla e, Rus yanlısı kesimler olmasına rağmen ama özellikle Kiev'de, e, Lviv'de baktığımızda ciddi bir Rusya karşıtlığını da gözlemleyebiliyoruz. Halkın burada herhangi bir söz sahibi olmayacak. Yani bu halka rağmen nasıl Rusya oraya kendisine yakın bir e, iktidarı getirebilecek? Tamamen silah korkusuyla herhalde halkın tercihlerini değiştirmeye çalışacak, öyle değil mi?
Yani o şekilde. Şimdi bizim rahmetli Profesör Doktor Toktamış Ateş hocamız e, mesela e, kendisiyle yapmış olduğumuz sohbetlerde o hep şunu söylerdi. E, derdi ki sürpriz diye bir şey yok. Siz bir olayın evveliyatını yani öncesini iyi analiz edebilirseniz ve şimdiki, şimdiki durumla birlikte topyekün iyi değerlendirirseniz geleceğe yönelik olaylar sürpriz olmaz. Şimdi sizin sorunuz veya yorumunuza binaen onu söylüyorum. Yani dokuzuncu yüzyıldan itibaren e, Ukrayna aslında işte Rusya ile diyelim o dönemki adıyla e, bunlar tamam birlikte bir yaşama var ama e, hatta Rusya Federasyonu günümüzde diyor ki yani ırk olarak etnik anlamda biz aynıyız demesine rağmen e, fakat e, Ukraynalılar bu düşüncede değil.
Tabii aynıyız biz diyor.
Onlar tamam diyor biz yani kültürel anlamda farklılaştık. İşte dil yapımız farklılaştı. Biz belirli dönem bağımsızlığımızı kazandık ama bin dokuz yüz on yedi devrimiyle birlikte bin dokuz yüz yirmi iki yılına kadar böyle bir bağımsızlığımız oldu. Ondan sonra siz tekrar bizi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yapısının içerisine e, aldınız. Bir nevi bizi orada zorla tuttunuz. E, ondan sonra e, şeyde bin dokuz yüz doksanlı yılların başında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği yıkılınca biz bağımsızlığımızı ilan ettik. Bizi yine rahat bırakmadınız. Ne yaptınız? Bağımsız Devletler Topluluğu kurdunuz Belarus'la birlikte. Üçümüz. Fakat bunu da siz yürütemediniz. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan yedi yılına geldiğimizde bize dediniz ki tamam biz pes ettik. Sizin toprak bütünlüğünüzü tanıyoruz. Böyle Rusya Federasyonu bir deklarasyonu var. E, fakat ekonomik anlamda ve siyasal anlamda siz güçlenince tekrar bize geri döndünüz. E, kendi e, planlarınızı uygulama yönünde. İşte iki bin dörtteki meydana gelen olaylar, ondan sonra iki bin on dörtte e, Kırım'ın e, bağımsızlığının ilan ettirilmesi, peşinden orada bir referandum düzenletip kendine katma e, durumu falan e, düşünüldüğünde aslında bu yeni bir şey değil.
Sizin tabirinizle hülleyle aldılar.
Yani ta geçmişten kaynaklı diyebileceğimiz e, oraya doğru bir yönelim var. Ama bu yönelim e, böyle şey değil. Hani sadece işte efendim siz bizdensiniz dolayısıyla bizim e, istediğimizi yapmak durumundasınız e, olay değil. Dediğim gibi bu dünyanın birçok yerindeki çatışmaların bir nevi oraya evrilip Batı'ya e, bir nevi bir ders vermedir. E, fakat e, sorunla ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin de orada bir güç gösterisi var. Kendisine, kendilerine yakın diyebileceğimiz bir iktidarın orada e, iş başında tutulması ile ilgili de bunların büyük çabaları var. Mesela Rusya Federasyonu'nun en büyük tepkisi bu. Yani siz
Yani Zelenski şimdi öldürülse bile bir sonrası ile ilgili vardır bir planı diyor hatta A- A- A B D'li yetkililer yani.
E vardır yani Amerika Birleşik Devletleri'nin A, B, C, D planları hep vardır.
Bütün hep şey var yani. Evet.
Yani bunu çok böyle e, yadırgamamak gerekir. E, orada dediğimiz gibi yani şu teknolojinin gelişmişlik durumu falan düşünülecek olursa e, yani Zelenski'nin e, orada o şekliyle kalması ve mücadele etmesi böyle sadece Zelenski'nin başarısı olarak lanse edilmemeli. Hani ben onun başarısını küçümsemiyorum. E, yanlış anlaşılmasın ama e, böyle bir güç e, arkasında olmadan
Bütün sosyal medyada şu an kahraman oldu. Dünyada kahraman oldu.
ya olabilir.
Kesinlikle tabii sosyal medyayı kimin yönettiği de belli.
Şimdi olabilir. Mesela aynı şeyi böyle paralel nitelikte e, terör grupları için de söyleyebilirim. Yani uzmanların hepsi hemen hemen aynı görüştedir. Bir terör örgütünün diyor ki bir şey vardır, bir yaşama süresi vardır. Yani yirmi yıldır bu, on yıldır ama bu elli yıl, yüz yıl süremez diyor. Çünkü bunun çeşitli parametreleri var. Arkasında diğer devletler olmadan varlığını sürdürmesi e, mümkün değildir. Yani iktidarların da keza o şekilde hani dışarıdan bir müdahale yoksa halkın normal diyebileceğimiz demokratik bir seçimle iş başına gelir, değişir, gider, tekrar gelir. Ama e, buradaki durum e, böyle değil e, açıkçası. Yani büyük devletlerin bir nevi Suriye'deki gibi bir güç çatışma alanı olarak bunu e, düşünmek gerekir.
Ama tabii Rusya'nın e, dediklerinizin tabii ki tamamına neredeyse katılıyorum ama e, işgali tamamen şu anda aslında e, Rusya Federasyonu'ndaki bütün vatandaşları da orada yaşayanları da çok zor durumda bıraktı. İşte ekonomik çok ciddi sıkıntılar yaşayacaklar. Yani işgali haklı çıkarmaz değil mi yani hocam yani? Bunu özellikle vurgulamak lazım.
Ya bir kere şimdi
Yani kendince haklı görüş evet olabilir, istemeyebilir. Yani Rusya cephesinden baktığınızda evet ama sonuç itibariyle gidip orada şu an sivillerin de öldüğü bir atmosfer var çünkü.
şimdi Şimdi şöyle yani Rusya Federasyonu'nun bu eylemini siz yani siyaseten e, çeşitli argümanlar kullanarak belki zorlayarak haklıdır diyenler çıkacaktır. Yani ben ona söyleyebileceğim yo yo, yo söyleyebileceğim bir şey yok ama uluslararası hukuka, daha doğrusu uluslararası kamu hukukuna baktığımızda Birleşmiş Milletler Kurucu Antlaşması ikinci madde dördüncü paragrafı zaten açık düzenleme var.
Bayağı bir e, Putin yanlısı da var çünkü yani enteresan sosyal.
Diyor ki e, Diğer devletler Birleşmiş Milletler'in her bir üyesine toprak bütünlüğüne, siyasal bağımsızlığına saygı göstermek zorunda. E şimdi orada bağımsız bir devlet var mı? Var. Ama şu bu gerekçelerle efendim sizin tarihten bizimle bir bağınız var. Bizim orada eskiden nüfuz alanımız vardı. Dolayısıyla biz buraya müdahale ederiz dediğiniz zaman işte uluslararası hukuk bu minvalde ihlal ediliyor. Yani görsel ve yazılı basında şimdi uluslararası hukuk ihlal ediliyor diye birçok şey söyleniyor ama kimse bu konuda bir şey açıklama yapmıyor. Uluslararası hukukun neyi ihlal ediliyor? Yani işte benim söylediğim, yani Birleşmiş Milletler Kurucu Antlaşması ikinci madde dördüncü paragraf. Peki bunu kenara bırakalım. Şimdi Türkiye Cumhuriyet Devleti olarak biz Osmanlı İmparatorluğu'nun halefi miyiz? Evet.
Evet.
Bunu ilan ettik, kabul ettik mi? Evet. Aynı şeyi o zaman biz de söyleyebiliriz. Efendim bizim Yunanistan'da tarihi, tarihi E, e tabii yani bizim de orada tarihi bağlarımız var.
Şimdi onu söyleyecektim hocam. Biz de demek güçlenirsek Viyana kapılarına kadar gidelim tekrar.
Arap Yarımadası da vallahi bizim de orada şeyimiz var.
Evet.
İşte Musul, Kerkük, e, orada da bizim hakkımız var falan diyebiliriz.
Tabii tabii tabii. tabii.
O zaman bu işin sonu gelmez.
Evet.
E,
Hocam son sorum olacak. Türkiye, Türkiye'nin bu süreci kısa yanıt vermenizi rica edeceğim. Nasıl yönettiğini düşünüyorsunuz ve yine eğer kısa yanıt vermeniz gene rica sayılır hocam. Çin bu süreçte nasıl bir yön ve politika izledi? Rusya-Ukrayna üzerinden bahsediyorum bu krizde şu anda bakacak olursak. Hani daha fazla olaya müdahil olabilirdi belki diyenler var. Hani öyle bir beklenti de vardı ilk bu savaş başladığında ama şu anda aslında biraz daha itidalli gidiyor gibi sanki. Öyle değil mi? Çin.
ya, ha, Çin'le başlayalım.
İsterseniz Çin'le başlayalım, sonra Türkiye ile toparlayalım.
Yani ya, itidalli olmak zorunda. Bunun sonucunda şimdi yani herkes şunu düşünüyor. Efendim nükleer savaş başlarsa bu insanlığın sonu olur. Yani bunu kişisel ilişkilere indirgemek lazım. İki kişi normal sohbet eder, tartışmaya başlar. Ee, hiç planlanmadığı şekilde olay alevlenir, bu cinayetle sonuçlanabilir. Ama oraya otururken aslında hiç de öyle bir niyeti yoktu. Ee, bu nedenle yani devletler arasındaki bu çatışmaları da biraz buna benzetmek gerekiyor. Şimdi olayı tırmandırdığınızda bunun kontrolden çıkıp nereye varacağını kestiremeyebilirsiniz. Ee, bu önemli. Ee, şimdi Çin e, tabii ki dengeli gitmek zorunda ama Çin şu anki gerek ekonomik yapısı, nüfuz alanı itibarıyla Rusya Federasyonu ile birlikte hareket etmekten başka çaresi yok ki.
Çaresi yok. Doğru.
Yani başka hani alternatif olarak e, işte ben şunu yapayım, bunu yapayım gibi bir şey yok.
Şu alternatifi yok hocam şu an. Doğru.
E şimdi üstü örtülü de olsa bunu tabii açıkça yapamaz. Yani bu açıkça ben şunu söylüyorum da destekliyorum demesine gerek yok ya. Ne bileyim ticari ilişkiler kuruyordur.
Doğru.
Rusya Federasyonu'ndan gaz alıyordur, petrol alıyordur, şunu yapıyordur. Karşılıklı ithalat, ihracatla bu iş dengeleniyordur zaten. Şu anda ekonomik anlamda diğer devletler bu sınırlamaları yaparken belki Çin onu rahatlatacak şekilde bir takım hamleler gerçekleştiriyordur. Bunu kimse inceleyip burada e tabii kimse inceleyip bunun maliyetini şu anda bize çıkartmıyor ki.
Tabii perde arkasında neler olduğuna da bakmak lazım.
E, e, e tabii onu, onu görmek gerekir.
Önümüzdeki süreçte daha çok belli olacak tabii.
Şimdi Türkiye'ye gelince Yani biz devlet olarak benim görüşüm hep şöyleydi.
Türkiye hocam. Son olarak.
Dengeleyici bir politika gütmek durumundayız. Bir yandan e, tabii dengeleyici politika gütmek zorunluluğumuz var.
Bizim de başka şansımız yok açıkçası hocam.
E, bir yandan tarihsel anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve Batı ile yoğun olan ilişkilerimiz var. Ekonomik, sosyal, kültürel vesaire.
NATO üyesisin.
E, tabii yani bir de yanı başınızda süper güç olarak nitelendirdiğiniz bir devletle muhatapsınız. Şimdi onun için e, iki devleti de e, daha doğrusu iki gücü de e, dengede tutma amaçlı bir takım politikalar e, güdüyoruz.
Ki ona da özellikle ekonomi anlamında yakınındakine çok ciddi bağlısın. Tıpkı diğerine olduğu gibi.
E, e, tabii.
Yani çok ciddi ihracat ithalat ilişkilerim var. Ekonomik anlamda da ikisiyle de çok ciddi ilişkilerim var.
O- Onun için işi yani biraz e, dengede götürmenin yol ve yöntemlerini e,
Götürebildik mi hocam peki sizce şimdiye kadar?
yani bana göre götürdük gibi gözüküyor. Yani yüzeysel olarak tabii yapılan açıklamalardan falan ben bahsediyorum ama bu hep görsel ve yazılı basında e, işte siyaset adamlarının, devlet başkanlarının açıklamaları üzerinden yorum yapılıyor ama ben bu hususu da hep eleştiririm. Yani söylemle eylem birbirini örtüşmez.
Örtüşmesi de gerekmez diyorsunuz hocam siz sohbetlerinizde yani.
Gerekmez.
Evet.
Yani şimdi ben bir şey söylerim yani devlet adamı olarak ama eylem olarak bunun tersini yapabilirim yani.
Ya da süreç içinde değişebilir hocam. Bu aslında hani öyle bir e, görüşten dönme değil, kesinlikle katılıyorum size.
Ya,
Aslında akılcı pozisyon almakla, hele bir de Türkiye gibi böyle kritik bir ülkeyseniz. Mesela İsrail'le ilgili en son temas çok şey yapıldı mesela. Ama ben olumlu karşıladım. Siz nasıl buldunuz onu bilmiyorum ama.
yani şimdi uluslararası ilişkilerde şöyledir. Böyle birinci sınıfa ilk başlayan öğrencilere derse hangi öğretim üyesi giriyorsa ilk şunu söyler. Devletler arasında dostluk düşmanlık yoktur, çıkar vardır.
Aynen öyle.
Şimdi dolayısıyla yani onun e, tabii onun çıkarını şunun çıkarını gözeterek bir takım şeyler yapmazsınız.
Yani biz kendi çıkarımızı gözetmek zorundayız yani.
Siz kendi çıkarınızı gözeterek eylemde bulunursunuz. Bir takım işlemler tesis edebilirsiniz. Şu konjonktürde İsrail ile ilişkileri iyi tutmak varsa siyasi anlamda söylüyorum ben. Çünkü şimdi e, biraz sonra hemen e, bir cümleyle yer yönünü söyleyeceğim. O zaman siyasi anlamda o ilişkileri üst düzeyde gerçekleştirebilirsiniz. Ekleyeyim ben. Yani bizim özellikle bu Davos veya ondan sonraki işte Mavi Marmara ve alçak koltuk krizi vesaireyi falan düşünecek olursak bir de e, temsiliyet anlamında büyükelçiden tam maslahat güzar düzeyine seviyeyi düşürmek falan e, göz önüne aldığımızda evet siyaseten ilişkiler çok gerilimli gibi gözüküyor. Fakat e, İstanbul'daki e, İsrail e, Başkonsolosluğu'nun böyle ekonomi bölümüne girdiğinizde Türkiye ile İsrail arasındaki ticaret hacminin bilmem önceki döneme göre yüzde yirmi yedi, yirmi yedi arttığını görüyorsunuz.
Korkunç fazla hocam.
Yüzde yirmi yedi.
Evet, korkunç fazla.
Şimdi ben bunu aslında eleştirmiyorum. Olumlu da değerlendiriyorum. Ya devlet kendi çıkarını düşünür.
Kesinlikle.
Yani siyaseten öyle bir söylemde bulunabilir. Fakat eylemsel olarak çıkarı onu gerektiriyorsa o şekilde davranma durumundadır.
E şimdi görsel ve yazılı basında ya da siyasi partilerin bu takım eleştirileri olabilir.
Ya siyasi sevklerle tabii onlar da eleştiri yapıyorlar.
Ama onlar da onlar da siyaset yapıyor. Yani tabii ki bunu kullanacak.
Evet.
Yani <laughs> kullanma yoluna gidecek.
Tabii.
Bunları da e, normal karşılamak gerekiyor.
Evet. Hocam son e, bir cümle, bu Biden'la e, dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir görüşmesi oldu. Oradan şimdi Rusya'ya yönelik biliyorsunuz çok ağır yaptırımlar açıklıyor ve yenisinin geleceği de ifade ediliyor. Türkiye'ye acaba sen de bu yaptırımlara katıl herhalde <laughs> demez, çünkü bizim şu an hani o yaptırımları Rusya'ya uygulamayı bir gücümüz de yok. Orada gene çok ciddi bir Türkiye'yi bekleyen denge politikası sınavı var diyebilir miyiz hocam son olarak?
Şimdi şöyle, Biden'ın yapmış olduğu son konuşmaydı. Canlı verildi e, televizyonlarda da. Onu dinlediğinde aslında belki orada hani e, dikkatten mi kaçtı? Biz çok fazla ona e, önem mi vermedik görsel ve yazılı basında? E, kullandığı bir cümle var. Biz bu tür ekonomik önlemleri alıyoruz ama şu anda biliyoruz ki bizim Avrupalı müttefiklerimiz, Avrupa Birliği üyesi devletlerin bu devletle özellikle doğalgaz vesaire gibi bir takım alışverişleri var.
Evet.
Onları şu anda sıkıntıya düşürecek şekilde onlardan bir şey beklemiyoruz gibi bir cümle kullandı. Yani siz de böyle hemen yüzde yüz buna katılın gibi bir durum olamayabilir. Onları biz anlayışla karşılıyoruz. E o zaman Türkiye'de aynı katılıyor.
Aynen öyle. Bizi de anlayışla karşılamaları gerekiyor.
<laughs> Yani evet, ben teşekkür ederim.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, vakit ayırdınız, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. Efendim gündem özelinin sonuna geldik. Bir sonraki programa tekrar birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.